Tabloda verilen madde çiftlerinden hangilerinde aynı koşullarda idealliğe 1 2'den büyüktür? Bir şeyin idealliğinin daha büyük olabilmesi için tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin daha az olması gerekmektedir. Karbondioksit gazı ve SO2 gazlarına baktığımızda karbondioksit apolar bir molekül olduğu için London bağı içerir. SO2 polar bir molekül olduğu için dipol-dipol bağları içerir. Karbondioksitin bağı daha zayıf olduğu için daha idealdir. 2 numaralı öncülde ise bu sefer flor gazı apolar molekül olduğu için onun tanecikler arası çekim kuvveti polar yapıdaki hidroflorik asitten daha fazladır, daha zayıftır. Bu yüzden flor daha idealdir. İkinci öncül yanlış. 3 numaralı öncülde dallanma arttıkça kaynama noktası azalır. Yani sağ tarafın kaynama noktası daha düşük. Bu şu anlama gelmektedir. Sağ tarafın tanecikler arası çekim kuvveti daha azdır. Tanecikler arası çekim kuvveti daha azsa sağ taraf daha idealdir. Bu yüzden 3. öncülde alamayız. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Aşağıda farklı gazlara ait PV bölü RT basınç grafiği verilmiştir. Buna göre bu gazlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Yüksek basınçta ideallikten sapma miktarı artar. Evet, sağa doğru gidildikçe, basınç arttıkça ideallikten sapma miktarı artar. Bu yüzden bir numaralı öncül bizim için doğru bir cümle olur. Molekül ağırlığı küçüldükçe gazın idealliğe yaklaşması artar. Azotun molekül ağırlığı 28, hidrojenin molekül ağırlığı 2, CH4'ün molekül ağırlığı 16. Bunların molekül ağırlıklarına baktığımızda hidrojenin molekül ağırlığının daha düşük olması onun idealliğe yaklaştığı anlamına gelir. İdealliğe yakın olan bir gaz hidrojen olduğu için onun sıvılaşma ihtimali en zordur. Üçüncü öncülü almadığımızda cevabımız 1-2 B şıkkı olur. Suya ait faz diyagramı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu diyagrama göre su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dış basınç arttıkça basıncı yukarıya doğru giderek artırabiliyoruz.
Kaynama noktası sağa doğru gidildiğinde artış gösteriyor. Çünkü grafiğimiz yukarı yönlü. Bu yüzden birinci öncül doğru. 0,006 atm basınçtan daha düşük basınçlarda, yani şu bölge, katısı direkt gaza geçebileceği için süblimleşebilir. 200 santigrat derece ve 1 atm basınçta eşleştirme yapalım. 200 santigrat derece burası, 1 atm burası, madde bu bölgede çıkıyor. Basınç ortamında hali basınç düşürülerek sıvılaştırılabilir. 200 santigrat derece ve 1 atm'lik kısımda madde buhar halinde bulunduğu için basınç ile sıvılaştırılabilir. Bu durumda üçü de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olur. Suyun kritik sıcaklık değeri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Suyun kritik sıcaklığın üzerinde madde gaz, altında ise buhar halinde bulunur. Ve kritik sıcaklık maddeler için karakteristik bir özelliktir. Kaynama sıcaklığına göre daha büyük bir değerdir. Kaynama sıcaklığından sonra buhar gaz haline geçerken kritik sıcaklıktan sonra geçmektedir. Üstündeki sıcaklık değerlerinde su buhar özelliği değil gaz özelliği göstermektedir. Yanlış. Cevabımız 1, 2, B şıkkı olur. Gaz ve buhar hali için yargılarından hangileri doğrudur? Gaz hali sabit sıcaklıkta basınç uygulandığında sıvılaşmayan bir haldir. Gaz basınç ile sıvılaşmaz ama buhar basınç ile sıvılaşabilen bir madde halidir. Bu yüzden ikinci öncülü de alırız. Buhar hali kritik sıcaklık ve üzeri sıcaklıklarda gözlenmez. Bizim kritik sıcaklığımızı bu çizgiymiş gibi düşünecek olursak kritik sıcaklığın altındaki değerler buhar, kritik sıcaklığın üstündeki değerlerde gaz olduğu için kritik sıcaklığın üzeri gazdır. Bu yüzden üçüncü öncülü alamayız. Cevabım 1, 2, D şıkkı olur.
Yukarıdakilerden hangileri Joule-Thomson olayı ile ilgilidir? Yani buzdolaplarının çalışma prensibi ile alakalıdır. Sibobı açılan araba lastiğinden gaz çıkışı gerçekleşirken lastiğin soğumasının nedeni buzdolaplarının içerisindeki soğutucu akışkanların da kendi kendine genleşirken soğuma prensibiyle aynıdır. Bu yüzden birinci öncül doğru. Klimanın bulunduğu odanın havasını soğutması. Klimanın bulunduğu odanın havasını soğutmasının nedeni kendi kendine genleşen bu gazın soğumasıyla alakalıdır. Yani Joule-Thomson olayıdır. Su borularının içindeki soğuk suyun geçtiği ortamı soğutması. Burada ısı alışverişi vardır sadece. Kendi kendine genleşen bir buhar, gaz yoktur. Bu yüzden üçüncü öncülü alamayız. Cevabımız 1, 2, C şıkkı olur.